Burada bizlerle beraber olan hanımefendiler, beyefendiler, ümmetin umudu, Türkiye'nin geleceği, beraber yol yürümekten onur ve gurur duyduğum genç kardeşlerim, Beylikdüzü 3. Gençlik Kolları Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada uzun bir yolun ilk adımlarını atıyoruz. Omuzlarımızda bu ümmete liderlik eden, dün Ayasofya'yı, bugün Emevi'yi, yarın nasipse Kudüs'ün mihmandarlığını yapacak olan bir liderin yükünü alma sorumluluğu var. Dünyanın gıpta ile baktığı bir liderle beraber yol yürümenin sorumluluğu var. Yine bugün omuzlarımızda şahsında tecelli eden davamızın önderliğini yapmakta olan Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yol arkadaşlığı yapmanın sorumluluğu var. Beylikdüzü'nde uzun maraton koşucuları olarak tüm genç kardeşlerimizle beraber yol yürüyeceğiz. Burada hiçbir ayrım gözetmeyeceğiz. Hiç kimseyi uzaklaştırmayacağız. Hiç kimseyle bağımızı koparmayacağız. Bundan yıllar önce Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi, kardeşler seveceğiz, sevileceğiz. Biz bu yola vallah düşmanlık için girmedik. Vallah sevmek için girdik. Billah sevmek için girdik. Konuşmamın ilk kısmında dediğim gibi gençlik kolları vefadır. Büyüklerimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Bizden önce görev alan hiçbir başkanımızı, hiçbir ağabeyimizi, ablamızı unutmayacağız. Mazimizden aldığımız güçle atiye uzanacağız ve yeni bir tarihin ilk sayfalarını burada sizlerle birlikte yazacağız. Artık vakit yeni bir yolculuğa adım atma vaktidir. Vakit yeni bir adım atma vaktidir. Vakit Beylikdüzü'nde tüm genç kardeşlerimize ulaşma, onlarla beraber yeni bir yol açma ve yeni bir hikaye yazma vaktidir. Bugün burada bizi yalnız bırakmayan tüm dava ve yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ne mutlu bizlere ki böyle bir davanın sancaktarlığını yapıyoruz. Ne mutlu bizlere ki böyle bir davada mücadele ediyoruz. Ne mutlu bizlere ki Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lidere yol arkadaşlığı yapıyoruz. Mihraptan ilahi kelam geliyor. Yere dipsiz gökten selam geliyor. Ne makam, ne rütbe, ne pul, ne devlet. Sağ olun, Ak Gençlik Beylikdüzü geliyor.
Gençlik burada, Başkanının yanında, gençlik burada, başkanının yanında.
Beylikdüzü'nde ayak basmadık yer, çalmadık kapı, sıkmadığınız el kalmadığı sürece siz sadece gençliğimizin değil, aynı zamanda geleceğimiz olarak bu kentin yerel tarihinde layıkıyla yer alacaksınız. Yükünüz ağır biliyorum. Ülkeye dair, millete dair derdiniz var biliyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum ki omuzlarınız, yüreğiniz, umutlarınız derdinizden daha güçlü, daha dinç ve daha diri. Hadi şimdi daha büyük bir azimle, daha güçlü bir inançla sahaya çıkalım. Yolunuz açık, geleceğiniz parlak olsun. Her şey Beylikdüzü için, her şey İstanbul için, her şey asrın lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde yürüyerek, onu takip ederek geleceğin Türkiye'sini inşa etmek için. Her şey, tüm çabamız Türkiye yüzyılı için.